Matematiği sona bırakmak yanlış. Matematik netim sekiz ama temel var. Yani şöyle Elisa yanlış tabii ki. Neden? T Y T'de sonuçta iki ders bence çok önemli. Türkçe ve matematik. Türkçe'de paragraf, matematik. Ama burada matematikte şöyle bir sıkıntımız var. Branşının da önemi var. Mesela sözelci ve dilciysen çok da önemli değil. Matematiği sona bırakabilirsin. Sözelci ve dilciysen. İşte bu tip soruları sorarken alanınızda branşını da yazarsanız arkadaşlar sayısal mı eşit. Çünkü değişiyor. Mesela bak bu sorunun cevabı sayısal ve eşit ağırlıkçıysan matematiği sona sakın bırakma. Çünkü bu matematiği başta halletmen gerekiyor. Hatta düşünsene bak otuz Türkçe otuz matematik yaptığını düşün. Birden altmışa çıkıyorsun. Mükemmel netlere doğru gidiyorsun. E on beş on beşte diğerini yapsan, diğerlerini yapsan doksanları vuruyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ki doksan üstü bence derecelik. Yani doksanın üstüne geçen bir öğrenci artık dereceye oynuyordur. O yüzden size tavsiyem alanınıza göre düşün. Ama özelle dilde böyle olmuyor. Bak sözelci arkadaşlara bakın, derece yapanlar bile. Ben zaten YÖK Atlas verileri çıksın. Bunları size verilerle de ispatlayacağım, göstereceğim. Sözelciler kırk beş netle bile e, derece yapabiliyorlar. Kendileri anlamında. Hani kendi branşlarında güzel yerler kazanabiliyor ki var benim öyle öğrencim. Hiç matematik yapmadan özel eğitim kazandı öğrencimiz mesela. Var, bir sürü var. Neden? Sözelciler zaten kırk beş altmış bandında kalıyorlar. Nasıl? otuz Türkçe, on beş sosyal yapınca ortalama kırk beş bandında kalıyorsun. kırk beş elli civarında matematik yapamadıkları için. Ama iyi sözel yaparlarsa kazanıyorlar. Fakat mesela sen diyelim matematik sona bıraktın ama sayısalcısın. Gitti. Çok önemli senin için. Ya da eşit ağırlıkçıysan önemli. Yani bence eşit ağırlıkçı ya da sayısalcıysan sona bırakma. Öne al matematiği ama şeysen, sözelci ve dilciysen o zaman en sona bırakabilirsin.